Bugün de hakikaten güzel bir hizmetin açılışını yapmak üzere sizlerle beraberiz. İlimizde her sektörde, hem kamu sektöründe hem özel sektörde birçok hizmetler deruhte ediliyor, yapılıyor, yerine getiriliyor. Bugün de özel sektör eliyle yapılmış bu Hacı merhum Hacı Abdurrahman Enç abimizin adına ithaf edilmiş camimiz ve beraberindeki külliyenin açılışında sizlerle beraberiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Efendimiz aleyhissalatu vesselam Efendimizin yolu.